Selamlar herkese, merhabalar. Beni duyabiliyor musunuz hocalarım? Hoş geldiniz hepiniz öncelikle. Merhabalar. Nasılsınız? Nasıl gidiyor? <clears throat> Öncelikle yeniden geçmiş olsun diliyorum. Son Hatay'da olan e, depremden dolayı herkese yeniden geçmiş olsun hocalarım. E, nasılsınız? Durumlarınız nasıl? Dersimize başlamadan önce şöyle bir halinizi hatırınızı sorayım. Süper, seste bir sıkıntı yokmuş. <clears throat> Çok iyi gittiği söylenemez ama iyi diyelim. Aynen iyi diyelim. İyi olsun hocam. Kesinlikle katılıyorum. Doğru diyorsunuz. Ee, Allah herkesin yardımcısı olsun her konuda. Ee, şu aralar iyi olmaya gerçekten ihtiyacımız var. Ee, şimdi biliyorum herkes psikolojik olarak, ruhsal olarak gerçekten iyi değil ama sınavlarında ertelenmediği aşikar. Yani Ö S Y M bu konuda herhangi bir açıklama yapmadığı sürece bizler de ne yapmamız gerekiyor? Maalesef e, yani farkındayım, düzenler mahvoldu, çalışma hayatları mahvoldu, psikolojiler alt üst. Yani hani e, şeyi boyutunu söylemiyorum bile, evlerin yıkılması, hayatların e, değişmesi, bunlardan bahsetmiyorum bile. Ama bizlerin, o bölgede olmayanların bile e, yaşamamış olmamıza rağmen, çoğu sıkıntıyı yaşamamış olmamıza rağmen e, hissederek, görerek ya da işte empati kurarak ne yapıyoruz? Biz de derinden etkileniyoruz maalesef. Ama e, yani tam eski düzene dönüyorduk ki sil baştan başa geri dönüyoruz. Yani Allah'ım daha beterinden saklasın inşallah. Son olsun bu sallantılar, bu depremler gerçekten inşallah son olsun. Artık kimse korkmasın, rahatça herkes normal yaşamına geri dönsün bir an önce inşallah. Tüm temennimiz, tüm dualarımız bu yönde. Ee, gerçekten haklısınız ama e, hayatın da akışı maalesef ki yani devam ediyor. Ö S Y M'den de bir e, açıklama olmadığı için sınavımız on iki Mart'ta diyerek e, tüm hızımızla çalışmalarımızı sürdürmemiz gerekiyor. Bizim de. Şimdi bugün ne yapıyoruz canım hocalarım? Bugün sosyalden kelime sorusu çözüyoruz. Şimdi sayımız da güzel bir sayıya ulaştı. Hocalarımız, arkadaşlarımız hepsi katılıyorlar. Yavaştan da şöyle biz de sorularımıza bakmaya geçelim. Bugün canım hocalarım sizinle sosyal e, soruları, kelime sorularını çözeceğiz. Bu altı soruyu tek tek inceleyeceğiz. Detaylı bir şekilde sorularımıza bakmaya çalışacağız. Şimdi hemen şuradan kalemimi seçtim. Şimdi bakıyorum.
Sorularıma hemen hızlı bir şekilde fazla zaman kaybetmeden, sizin de fazla zamanınızı almadan başlamak istiyorum. Şimdi hocalarım demiş ki bir kelime sorusu, doğru mu? Onun yerleşkecilerinin bir şeyinden bahsediyorum. Neyinden? Peki bu bir dursun elimizde. Buraya benim isim getireceğim belli ama diyelim ki ben bunun of'la beraber, çünkü bir isim tamlaması, n'nin çevirisi vererek bir isim tamlaması yapacağımı biliyorum ama diyelim ki ben buradakinin bir isim olduğunu anlamadım. Farz edelim. Nereden anlayacağım hocalarım? Sonları şınla mıntla bittiği için diyeceğim ki ha, bu ifade benim için nedir? Bir isimdir. Siz kelimenin accumulate normalde bizim için ne demek? Biriktirmek. Doğru mu? Accumulate dediğimiz, hatta aküden falan hatırlayın diyorduk. Accumulate dediğimiz, yazamadım ama şöyle olsun, bir şey olmaz. Biriktirmek anlamında kullandığımız, biriktirmek anlamında kullandığımız ifademizde. Peki şimdi biriktirmek, bakın sonuna şın getirmişim. O zaman biriktirmeyi ben isim yapacağım. Ya biriktirme dersiniz ya da birikim dersiniz. Sonrasında commitment, commit adamak anlamında kullanıyorduk. Commitment bağlılık, taahhüt, adama. Bir yere siz taahhüt ettiğinizde aslında kendinizi ona bağlamış oluyorsunuz. Doğru mu? Bağlılık. Bağlılık ya da taahhüt. Canım hocalarım, şimdi internetim evet belki sıkıntılı olabilir ama eğer görüntüde ben de bir yandan yayını takip ediyorum mesajlarınızı görebilmem için. Ee, ben de bir yandan yayını takip ettiğim için görüntü kalitesinde benden yana bir sıkıntı yok. Sizin görüntü kalitelerinizi arttırmanız gerekiyor. Lütfen onları arttırın. Ee, o zaman daha net olacaktır görüntüler. Negotiate normalde bizim için ne anlamında kullanıyoruz? Tartışmak ya da müzakere etmek, görüşmek anlamlarında fiil haliyle kullanırken o zaman burada ne diyeceğim? Müzakere ya da görüşme. Doğru mu? Ya da görüşme. Şimdi e, enslavement, enslave zaten bizim için köleleştirmek. Ben bunu isim yapıyorum. Diyorum ki esaret, kölelik. Correspondence da bizim için yazışma, mektuplaşma. Yazışma, mektuplaşma. Peki bakıyorum şimdi. <coughs> Her zaman her dersimizde şu and'in kullanımından hep bahsediyoruz canım hocalarım. Haklı mıyım?
Eğer dersime devamlı olarak katılıyorsanız ben bu kelime sorusu çözerken şu and'in kullanımından devamlı olarak bahsediyorum. Ne diyorum? Eğer diyorum kendisinden önce olumsuz bir ifade varsa olumsuz devam eder. Eğer olumlu bir ifade varsa olumlu devam eder. O zaman ben bu and'i kullanmam lazım. Peki bakıyorum and'den önceki kısma. Bana demiş ki işte Kartaçların toplam yok edilmesiyle son bulan. Doğru mu? Kartacaların yok edilmesi, tamamen yok edilmesiyle son bulan. Şimdi yine bir bakayım. Peki bu Kartacıların, Kartacaların yok edilmesi iyi bir şey mi kötü bir şey mi? Önce bunu anlamam lazım. Şimdi Roma savaştı. Üç büyük savaş yaptı. Neye karşı? Fenikelilere karşı üç büyük savaş yaptı. Afrika'daki Kartaca'nın şehri e, Fenike'ye karşı savaştı. Sonrasında, sonrasında bakıyorum. Kartaca'nın tamamen yok olmasıyla sonlandı ve aslında bakın hiç buraya da okumama gerek yokmuş zaten. Which dediğim ifadeye bağlıymış aslında bu ikisi de. Bu ikisi de which dediğim yapıya bağlıymış. Yani son bulan, son olan. Kartaca'nın hani tamamen yok olmasıyla son bulan ve onun yerleşkecilerinin neyinin son bulmasından bahsedeceğim. Zaten buraya bağlıymış. Şimdi üç büyük savaş yapmış. Doğru mu? Ee, Kartaca'nın şehri Fenike'ye karşı bir savaş yapmış. Şimdi ben burada ne derim? Onun yerleşkecilerinin birikimi mi? Bağlılığı mı? Müzakeresi mi? Esareti mi son bulmuştur? Yazışma mektuplaşması mı? Hangisini söylemem daha mantıklı olur? Hangisini söylesek daha güzel olur? Ben bu e, Afrika'daki Kartaca'nın Fenike şehrine karşı bir savaş yapıyorum ve toplam tahribatıyla, buranın toplam tahribatıyla ne son buluyor? O zaman derim ki esaret, kölelik son buluyor. Aynen öyle. En mantıklı olan o. Yerleşkecilerin neyi son bulacak? Doğru mu? Geldim. Yine bakın bir ne sorusu? Yine bir kelime sorusu. Kelime sorusunda, şey, kelime sorusu diyorum. Bir isim sorusu. Kelime sorusu olduğu zaten belli. Ama bir isim sorusu. Şundan kaynaklı olarak. En büyük, onun en büyük neyini sorarsınız? En büyük. Ya da en önde gelen. Reflection, reflect, yansıtmak, reflection, yansıma. Peki. Trump'tan, bunu Trump'tan hatırlayın. Zafer. Yani hani çok bir bağlantısı olduğundan değil ama hani en azından belli bir süre böyle e, ne yaptı? Partinin başındaydı ya da ülkenin başındaydı. Bir zaferi vardı. Oradan hatırlayabilirsiniz. Trump, zafer, structure, yapı, priority, öncelik, Sanction dediğimizde yaptırım ya da onaylama. Yaptırım dediğimiz. Peki bakıyorum şimdi. Onun en önde gelen, en yüksek neyinden bahsedelim? Böylece ekonomik gelişme onun neyidir? Ee, Kamboçya, yani aslında Kamboçya, Kamboçya ülkenin en fakir, en kötü ekonomilerinden biridir. Bu yüzden ekonomik gelişme en kötü ekonomiye sahip ol, sahip olanlardan biriymiş dünyada. Bu yüzden de ekonomik gelişme onun en büyük neyi olmalı? Önceliğidir arkadaşlar. Kesinlikle. Doğru. Gelelim, gelelim sıfat sorumuza. Peki hocam ben bunun sıfat olduğunu nereden anladım? Bakın kelimenin sonları able'la able'la bitmiş. Convert bizim için değiştirmek, dönüştürmek anlamında kullandığımız ama convertible dediğimiz zaman artık yapılabilir, değiştirilebilir, dönüştürülebilir, değiştirilebilir ya da dönüştürülebilir, dönüştürülebilir anlamlarında kullandığımız fiilim, sıfatımız. E, fiilden aslında sıfat yapıyoruz. Doğru mu? Sentence dediğimiz bizim için hükümlü. Devoted, zaten devote biraz önce de aslında konuşmuştuk. Commit, adamak, devote, adamak. Bundaki e, çevirisi de adanmış. Yani kendini adamış ya da sadakatli diyebilir miyim? Adanmış, sadakatli. Vulnerable, o en sevdiğimiz, en çok çıkan sıfatlarımızdan vulnerable ya da susceptible ya da fragile, eşittir koyamadım, ya da fragile ya da e, delicate, open to, defenseless ya da sensitive. Bunlar bizim için neydi? Hassas ya da savunmasız anlamında kullandığımız kelimelerimizdi. Bakın bir sosyal metninde çıktı, şey, sosyal kelimelerinde çıktı. Daha çok nerede de çıkıyor biliyor musunuz? Sağlıkta da çok çıkıyor. Peki sağlıkta nasıl karşımıza geliyor? Bir hastalığa açık olma anlamında. E açık. Hastalığa açık olmak, hastalığa karşı savunmasız olmak anlamında çıkıyor. Peki harmful da zaten zararlı anlamında. Peki bakıyorum. Bilginin sosyolojisi, bilgi sosyolojisi neyden bahsetmiş? Bilgi sosyolojisi bir disiplindir. Peki nasıl bir disiplin? Bakalım. <clears throat> Bir disiplindir. Ne yapılabilen? Ee, bizim için oynanan rolü ne yapan? Araştıran. Doğru mu? Gelenekler, kurumlar, işte e, görenekler, gelenekler, görenekler, kurumlar, ilgiler bir oluşturmada, bilgiyi oluşturmada ve bilginin değerlendirilmesinde bunlar tarafından rol oynayan bir araştırmada ne yapılmış bir disiplindir? Ne yapılmış bir disiplindir? Bilgi sosyolojisi bir disiplindir. Doğru mu? Bir disiplindir. Ne yapan? Araştırmaya ne yapan? Araştırmaya çevrilebilen bir disiplin mi? Bir disiplindir, çevrilebilir araştırmaya mı? Hükümlü disiplin zaten olmaz. Adanmış, araştırmaya adanmış disiplindir. Bak sanki bu oldu, değil mi? Adanmış, rol oynayan, gelenekler, kurumlar, görenekler, ilgiler, bilginin değerlendirilmesinde ve oluşmasında. Bu güzel oldu sanki. Bu bir dursun, bilgi sosyolojisi olabilir. Hassas saçma oluyor. Zararlı saçma oluyor. Bakın burada zaten olumsuz bir ifade saçma oluyor. Ben çünkü diyorum ki bilgi sosyolojisi şudur. Bir açıklama yapıyorum. Neden zaten olumsuz bir ifade kullanayım? Bir kere olumsuz olanlar gitti. Elimde de zaten bir tek ne kaldı? Ceyhan kaldı. Kesinlikle Furkan Hocam. Geldim dördüncü soruma. Peki dördüncü sorumda bana ne söylüyor? Hemen buna bakalım. Bakın dördüncü sorumuz bir nedir? Sonları L Y ile bittiği için bir zarf sorusu. Peki bakıyorum. Şimdi zarf dediğimiz ifade bizim için ya fiili niteleyecek ya da sıfatı derecelendirecek. Peki bakıyorum. Originating in Çin'de ortaya çıkan ve ne yapan, sefere çıkan, seyahat eden ilk nerede? Ticaret karavanlarında ve sonrasında e, bir deniz rotaları boyunca, deniz yolları, deniz rotaları boyunca e, ticari karavanlarla seyahat eden, sefere çıkan, Çin'de ortaya gelen, şey meydana gelen çay fethetmiş batı tatlarını. Şimdi benim burada ne kullanmam lazım? Accurate. Normalde e, accurately bizim olarak kesin olarak. Doğru mu? Kesin olarak. Similarity, similarly olması lazım. Similarity ne ya? Similarly benzer şekilde. Benzer şekilde. Presently hemen şimdi, şu anda, hemen şimdi anlamında. Adversely kötü bir şekilde. Kötü bir şekilde ya da tersine anlamında kötü bir şekilde. Ve gradually aşamalı bir şekilde. Aşamalı bir şekilde. Peki bakıyorum şimdi buna.
Önce dedim bak, ilk olarak ne yapılmış? Bir, Çin'de ortaya çıktı. Sonra ticaret karavanlarında seyahat etti. Sonra ne yaptı? Deniz rotalarında, deniz rotaları boyunca seyahat etti. E, o zaman ilk burada ortaya çıktı. Sonra şuralara devam etti dediysem o zaman ne demem lazım? Aşamalı bir şekilde batı tatlarını, batı lezzetlerini keş, e, şey yaptı. Fethetti demem lazım. Doğru mu? Kademeli, aşamalı bir durum söz konusu. İlk önce buralarda, sonra buralarda dediği için bir öncelik sonralık koyduğu için ne yapıyorum? Aşamalı bir durum söz konusu diyorum. Güzel. Sonra geldim beşinci sorumuza. Bir ne sorusu? Bir fiil sorusu. Zaten bakın öznesini vermiş. Sizden ne istiyor? Yüklemini istiyor. Peki bir zaten simple present tense olarak sormuş. Verb biri gerekiyor. Öznemiz çoğul olduğu için verb bir gerekiyor. Consult dediğimiz bizim için ya başvurmak anlamında kullanırız. Başvurmak, başvurmak ya da danışmak. Peki compete dediğimiz rekabet etmek, rekabet etmek. Quarrel tartışmak. Interact etkileşimde bulunmak. Speculate dediğimizde aslında hani bu bazı şeyler spekülasyon dersiniz ya, aslında bu da tahminde bulunmak anlamındadır. Tahminde bulunmak. Peki bakıyorum. Bebekler ne olmaya başlamışlar? Duygusal olarak bağlanmaya, insanlara bağlanmaya başlamışlar. Peki insanlarla onlar ne yapıyorlarmış? Sıklıkla bir şey yapıyorlarmış ve sevgiyle bir şey yapıyorlarmış. Ne söylersiniz? Şimdi duygusal olarak artık bağ kuruyorlar. Artık o zaman bakın with whom dediğim insanlarla onlar bir şey yapacaklar. Bir kere buraya olumlu bir ifade getirmem gerekiyor her şeyden önce. Doğru mu? Bir kere tartışmak, rekabet etmek saçma olur. Onlar insanlara zaten bebekler ne danışacaklar ve sevgiyle olacak bu da. Tahminde bulunmak olmaz. O zaman onlar insanlarla etkileşimde bulunacaklar sıklıkla ve çoğu da sevgiyle olacak. Güzel. Gelelim son sorumuza hocalarım. Son sosyal sorumuza. Peki bakıyorum. O en sevdiğimiz, en sevdiğimiz, bizim için çok sık gelen bir kelime mi? Hem de ne? Bring about dediğimiz, hemen şöyle vallahi duramayacağım. Eş anlamlarını yazacağım şuraya. Bring about.
Ya da bring on dediğimiz ya da bring on dediğimiz ya da başka stimulate, trigger, stimulate, trigger, induce, yield, induce, yield, give rise to, result in, result in, give rise to, give rise to, lead to, cause, lead to, cause. Sonrasında başka yazmadığımız bir şey kaldı mı? Başka şöyle bir bakayım unuttuğumuz. Mesela foster olabilir. Doğru mu? Bu da teşvik etme, bu da aslında sebep olmak, neden olmak anlamlarında bunu da kullanabiliyoruz. Bunların hepsi bizim için neden olmak anlamlarında kullandığımız çok önemli bir phrasal verb'ümüz. Sadece phrasal verb olarak önemli değil, aynı zamanda bütün kelimeler bizim için çok önemli. Pull down dediğimiz ifade down ediyorsun zaten. Aşağı çekiyorsun. Aşağı çekmek, düşürmek. Aşağı çekmek, düşürmek. Sonrasında fill out, fill out doldurmak, fill out doldurmak. Put through ne yapmak? Bitirmek. Birkaç tane anlamı var gerçi. Bitirmek anlamı var. Böyle e, ne yapmak, yapmak anlamı, bitirmek, yapmak anlamlarında da kullanabiliyorum. Give up da never give up diyorduk hatırlayın, vazgeçmek anlamında. Vazgeçmek ya da bırakmak, pes etmek anlamında. Never give up'tan hatırlamaya çalışın. Bunun zıt anlamlısı vardı. Bakın zıt anlamlısı. O da neydi? Take up. Peki bu neydi? Bir hobi ya da mesleğe başlamak ya da bizim için ne olarak kullandığımız, bir şeyle meşgul olmak anlamında kullandığımız önemli birkaç phrasal verb'ümüz bunlar. Peki ne demiş? Ateşin böyle kullanılması, yani insanlar tarafından kullanılması ilk büyük ekolojik bir değişimmiş. İnsanlar tarafından ne yapılan bir ekolojik değişim? Neden olunan mı? İnsanların sağladığı, yaptığı, neden olduğu bir değişim mi? Ki güzel oldu. İnsanlar tarafından aşağı çekilen, düşürülen bir ekolojik değişim. Saçma oldu. İnsanlar tarafından doldurulan ekolojik değişim. Gitti. İnsanlar tarafından bitirilen, yapılan ekolojik değişim. Yani bitirmek anlamı ne demek? Bitti mi yani? Bir daha olmayacak mı bu dönüşüm? Cık, saçma oldu. İnsanlar tarafından vazgeçilen zaten olmaz. İnsanların yaptığı, sağladığı, sebep olduğu değişimmiş. İlk büyük, e, ne oluyor? Kalemime bir şeyler oluyor.
Kalemime ne oluyor? Heh, şimdi düzeldi. <clears throat> İnsanlar tarafından ekolojik bir e, dönüşüme sebep olunan bir büyük ekolojik değişimmiş insanlar tarafından. Çünkü o değişmiş, e, sonsuza dek değişmiş. Doğru mu? İnsanların onların çevreleriyle, onların çevreleriyle ilgilendiği bir şekilde sonsuza kadar değiştiğini söyledi. O zaman cevabımızın en mantıklı Adana olması gerekiyor. Canım hocalarım, şöyle sorulara karşıdan bir baktığınızda, şimdi üzerine yazılı olan halini sizlerle Telegram kanalımdan paylaşacağım. Ama şöyle sorulara baktığınız zaman çok rahat bir şekilde yapabileceğiniz ikinci soru vardı. Çok rahat bir şekilde yapabileceğiniz beşinci soru ve altıncı soru da yine rahattı. Şimdi baktığımız zaman <clears throat> şimdi bu üçüne baktığımız zaman yine şu first'ü ve then'i gören rahatlıkla bunu da çıkarabileceği. Hadi bir ve e, birinci soruyu ve yine e, üçüncü soruyu bir tık sosyal olduğu için, sosyal alanları genellikle bir tık zor olduğu için onu nereye bırakıyorum? Hani yapılamazsa, hadi düşülemezse ama yine altı sorudan rahat bakın dördü biraz dikkatli, biraz hani kelime bilerek yapılabilecek soru tarzıydı. Peki hocam kelime sorularını nasıl çözeceğiz? Yani kelime sorusu ancak kelimeyi bilirsem mi yapılır? Başka bir tekniği taktiği var mı? Canım hocalarım, maalesef ki olsa keşke verebilsek size birkaç taktik. Ama kelimenin anlamını bilmiyorsanız kelime sorusunu çözmek zordur. Onun için dua edelim ki altı tane gelmiş. Bundan daha da fazla gelebilirdi. Şimdi ama bütün şıkları bilmiyor, yani bilmiyor değilsiniz sallıyorum. Diyelim ki iki tanesini biliyorsunuz ya da üç tanesini bildiğinizi varsayıyorum. Üç şıkkı biliyorsunuz, iki tanesini bilmiyorsunuz. Eğer şanslıysanız bildikleriniz içerisinde cevap vardır. Değilseniz yüzde elli şansınız vardır. Siz önce bildiklerinizde bir yoğunlaşın. Bildikleriniz üzerinden bir gidin. Soruda bir deneyin. Oluyorsa ne ala, olmuyorsa da artık şurada yüzde elliye çıkmıştır şansınız. Allah'ım yardım et diyerek işaretlemekten başka zaten bir şeyimiz kalmıyor. Bunlar e, maalesef bilerek yapmamız gereken sorular. Peki hocam ben kelimelerin hangisinin geleceğini bilmiyorum. Hangi kelimeleri ezberlemeliyim diyorsanız da yapacağınız tek şey çıkmış kelimelere bakmak, bakmak canım hocalarım. Yani eminim ki şu kelimelerin hepsi döndürülüp döndürülüp YÖKDİL'de, e, sosyal, sağlık, fen olarak alan alan hepsi yine gelmiştir. Gelmese bile zaten çok böyle e, kıyıda köşede kalan bir yıl olmamış bu. Genellikle hep karşılaştığımız, belki bilmediğiniz bir iki kelime olabilecek. Sallıyorum belki correspondence burada görmediğiniz olabilir. Sonrasında başka burada belki sanction olabilir. Doğru mu? Belki bu olabilir. Bunun dışında belki burada dikkatinizden kaçabilecek olan pull down ve Put, put through olabilir belki hani karşılaşmadığınız. Buradan zaten hepsiyle kesin karşılaşmışsınızdır. Hani birkaç kelime çıkmış kelimelere bakan ya da bunun dışında e, biraz kelime ezberi yapan bunlarla zaten kesin bir yerde karşılaşmıştır. Dediğim gibi hocam ben çıkmışlara ulaşamıyorum diyen arkadaşlarıma da Telegram kanalıma bekliyorum. Kesinlikle orada hem yökdil hem Y D T hem Y D S için çıkmış kelimeleri Excel dosyalarıyla paylaştığım halleri var. Dosyalar kısmından Telegram kanalımdan Gözde Hocam e, Y D S yökdil Y D T kısmından girerek ulaşabilirsiniz canım hocalarım. Eğer bana sormak istediğiniz bir soru yoksa ben kaçıyorum. Var mı? <laughs> Ee, yani işte eğer kelimenin anlamını bilmiyorsak yapacak bir şey yok. Orada işte Allah'ın sevgili kuluysanız doğru. Değilseniz <laughs> yanlış. Tabii böyle bir şey söylemek de doğru değil. Artık orada dua ederek, okuyup üfleyerek Allah'ım attıklarımı tuttur şeklinde ilerleyebileceğiz. Anlaştık mı? Rica ederim. Rica ederim. Ee, kendinize iyi bakın hocam o zaman hepiniz. Allah'a emanet olsun hepiniz. Allah'a emanet olun hepiniz daha doğrusu. Ee, ayağınıza taş değmesin. Ee, güzel bir gün geçirmenizi, güzel bir hafta geçirmenizi inşallah diliyorum sizin için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.